Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda hekimler ve sağlık çalışanları tarafından sessiz yürüyüş düzenlendi. Memduh Büyükkılıç'ın da katılımıyla basın açıklaması yapıldı.
İşgalci İsrail'in Filistin'de on yıllardır devam ettirdiği sistematik işgal ve zulüm 7 Ekim'den bu yana soykırımdan başka hiçbir kelimeyle anlatılamayacak boyutlara ulaşmıştır. Bu katliam bütün dünyanın gözü önünde devam etmekte, gücü yetenler ise sessizce izlemektedirler. İnsan hakları ve uluslararası hukuk kuralları açıkça ihlal edilerek binlerce sivil, kadın ve çocuk acımasızca katledilmiştir. Ayrıca tıbbi malzemelerin temini ve sağlık hizmetlerinin sunumu da engellenerek küvezdeki bebeklerin dahi ölümüne neden olunmuştur. Gazze'de geçtiğimiz hafta itibariyle 283 sağlık çalışanı öldürüldü. Son 2 ayda Birleşmiş Milletler tarihindeki en ölümcül çatışma yaşandı. 7 Ekim'den bu yana İsrail tarafından bombalanan 24 farklı hastane ve hizmet dışı bırakılan 100'den fazla ambulans da dahil olmak üzere Gazze'deki sağlık tesislerine toplamda 212 saldırı düzenlendi. İsrail onlarca doktoru tutukladı. Meslektaşlarımızın nerede olduğu bilinmiyor. 7000'den fazlası çocuk olmak üzere 18.000'den fazla Filistinli öldürüldü. Binlercesi ağır olmak üzere en az 46.000 kişi yaralandı. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak İsrail'in bu saldırılarına karşı tepki göstermeye, Gazze'deki sivillerin, çocukların, kadınların, meslektaşlarımızın ve hastaların hayatlarının korunması adına mesleğimize yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız.
Gerçekten onurlu bir tavır sergileyen ve bu yürüyüşü yapan gerek öğrencilerimiz gerekse doktorlarımız, diş hekimlerimiz, sağlık alanda çalışan dostlarımızı ben tebrik ediyorum. Ahmet kardeşimiz, doktorumuz gerçekten baştan aşağı sağlık alanında yaptığı, sadece sağlık alanında yaptığı zulmü sıraladığı zaman içimden geçen duygu insanlığın bittiği, belhum adal diye nitelendirilen, belki o mahluklara bile hakaret olarak gördüğümüz, onlardan da adice olan bir vahşeti burada paylaşıyorum. Zulmü kınıyorum. Savaşın da bir kuralı var derler ama artık insanlığın bittiği böyle bir davranışı dünyada neden sessiz kalınır onu da anlayabilmiş değilim. Biz birbirimize sahip çıkacağız. Biz İslam alemi olarak her zaman mazlumun yanında yer alma anlayış içerisinde olan anlayışın sahipleri olarak tabii ki önce kendi içimizde birliğimizi sağlayacağız.
Sağlığın hiçbir şekilde ikinci plana atılamayacağı dünyanın her tarafında geçerliyken savaş ortamında hastanelerin, hatta yoğun bakımların oksijenlerinin kesilerek ortaya konduğu bir savaşı, savaş demiyorum, bir soykırım izliyoruz. Diğer yandan dünyanın iki yüzlü olduğunu bir daha gözümüzün önüne geldi.
Ne kadar gecikmiş olabiliriz diye düşünüyor olabiliriz. Gecikmedik. Bugünden başlayarak bir bardak kahve içmeyebiliriz. Bugünden başlayarak bir İsrail firmasının ilacını yazmayabiliriz.
Bugünden başlayarak onlara ait bir malzemeyi kullanmayabiliriz. Ve sivil olarak kesinlikle her geçen gün onlara karşı olduğumuzu tüm dünyaya karşı dile getirebiliriz.
Yıllardır süren ve 7 Ekim'den beri ayyuka çıkan bu zulümlere tepkimizi ortaya koyabilmek için devletleri harekete geçirebilecek ses çıksın diye buradayız. Somut bir sonuç alana kadar, bu zulüm bitene kadar elimizden dilimizden gelen ne varsa son damlasına kadar ortaya koymakla yükümlüyüz. Bunu Filistinli kardeşlerimize borçluyuz.
Teşekkürler. Çok sağ olasınız. Ayaklarınıza sağlık.